Herkese merhaba arkadaşlar. Örmeyi sevenler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı kolay olan, bir o kadar da şık olan güzel bir toka yapacağız arkadaşlar. Tokamızın yapımına başlamadan önce sizden ricam kanalıma destek olmak için ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Şimdi sizlerle birlikte tokamızın yapımına geçelim. Tokamızın yapımına zincir çekerek başlıyorum. Toplamda 50 tane zincir çekelim arkadaşlar. Toplamda 50 tane zincirimi çektim. Artı bir zincir daha çekiyorum. Batırdım ve sık iğnemi yaptım. Her noktama batırarak sık iğne yapacağım. Üstüne almadan sık iğnemizi yapalım. Sıra sonuna kadar gelelim. Bu şekilde sıra sonuna kadar geldim. Her noktama sık iğne yaparak ilerledim. Bir zincir çektim ve dönüşümü yaptım. Tığımı şekilde ortadan batırmıyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi 2 ilmek var arkadaşlar. Şuradaki iki ilmeğin bana olan yüzü değil, bana ters olan yüzünden alarak sık iğnemi yapıyorum. Şurada bana ters olan yüzünden alarak sık iğnemi yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ortadan batırmıyorum. Bu bana ters olan yüzü, bu da arkadaki yüz olmuş oluyor bana göre. Şuradan batırarak sık iğne yapıyorum. Anlattığım şekilde sık iğnelerimizi yapalım. Yine sıra sonuna kadar sık iğnelerimi yaptım. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde yine bir zincir çekerek dönüşümü sağlıyorum.
Dönüşümü yaptım. Yine ortadan batırmıyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi iki ilmek var. İlmeğin bana olan yüzü değil, bana ters olan yüzünden yine batırarak bir tane sık iğne yapıyorum. Şuradaki noktadan batırdım ve sık iğnemi yaptım. Bana ters olan yüzünden yine alarak sık iğnelerimi yapıyorum. Tokanın yapım aşaması görmüş olduğunuz gibi kolay arkadaşlar. Evet, yine sıra sonuna kadar geldim. Bir zincirimi çektim ve dönüşümü yaptım. Yine bana ters olan yüzünden alarak sık iğnemi yaparak ilerliyorum. Üstüne almadan sık iğnemi yapıyorum. Direkt batırıp iki ilmek şeklinde çekiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi zaten tokamızın da modeli çıkmış oluyor. Şu şekilde yaparak toplamda 10 sıra yapalım. Evet, toplamda 10 sıra yaptım. 10 sıramı bitirdikten sonra ipimi de kopardım şurada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şekilde ikisini üst üste koyarak dikeceğim. İpim şurada. İkisini karşılıklı bir şekilde dikiyorum. İlmekler birbirinin karşısına gelecek şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Evet, tokamızı dikelim. Tokamızı diktim. Şekilde çeviriyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle karşılıklı bir şekilde diktim. Şimdi evet, 12 tane zincir çekiyorum.
12 zincirimi çektim. Artı bir zincir daha çektim. 12. zincir noktasına batırarak bir tane sık iğne yaptım. İkinci sık iğne. 3. Her noktaya batırarak sık iğne yapıyoruz. Üstüne almadan batırıp çekiyoruz. Evet. Sıra sonuna kadar geldim. Son sık iğne yaptım ve bir zincir çektim. Dönüşümü yaptım. Tığımı şekilde ortadan batırmıyorum. Şurada iki ilmeğim var. Yine yüzü bana olan değil, ters olanını alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Şekilde tığımı batırıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Tığımı şekilde batırarak sık iğne yapıyorum. Aynı tokada yaptığımız işlem gibi bunu da böyle yapıyoruz arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. Aynı işlemle devam ediyor. Evet. Yine sıra sonuna kadar geldim. Son noktamı da aldım. Aldım ve bir zincir çektim. Yine dönüşümü yaptım. Ve şuradaki noktadan yine batırdım ve sık iğnemi yaptım. Üçüncü sırayı yapıyorum arkadaşlar. Toplamda 5 tane sıra yaptım. Toplamda 5 sıra yaptım ve ipimi kopardım. Şurada tokamızın üstünde görmüş olduğunuz şurası diktiğimiz noktaydı. Şuranın üstüne şu şekilde indirip şunu da şöyle dikeceğiz arkadaşlar. Yine karşılıklı bir şekilde ilmekleri alıp dikiyorum. Şunu da anlattığım gibi karşılıklı ilmekleri alarak dikelim. Karşılıklı bir şekilde ilmeklerini diktim. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu da şekilde ters çevirerek diktiğimiz noktayı kaybettireceğiz. Ters çevirdim. Şekilde.
Ve tokamız görmüş olduğunuz gibi şekilde olmuş oluyor. Tokamızın sonuna geldik. Video sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.